İçinden çatırtılar geliyor. Şöyle bastığımız zaman etimiz dağılıyor. Lokantalarda yapılan yemeğin iki versiyonunu göstereceğim. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Etimizi alırken de kasaptan tranş veya yumurta olmasını isteyelim. Bu sizin hakkınız. Hemen şöyle bir etimizi doğramaya başlayalım. İçine doğrayacağımız malzemeler ete uygun olacak, etin büyüklüğüne uygun olacak. Görüntüsü, görselliği de güzel olacak. Biri iri, biri ufak olursa o yemeğin şekli de bozuk olur. Lezzetinde bir şey olmaz ama görüntü olarak zaten baştan kaybetmiş oluruz. Bu et kuzudan daha çabuk pişer. Etimiz hazır. Etimizi kişi başı hesaplarken yüz altmış gramdan hesaplayacağız. Bu havuçları falan iri doğramayın. Gözünüze e, ufak gibi görünebilir. Sonra yemeğin içinde sırıtır. Yemekte çok çirkin bir e, görüntü alır. Yemeğimizin bir tane malzemesi kaldı. Bezelyesi kaldı. Ocağın başına geçiyoruz. Ocağımızı yaktık. Ortalama buradan e, üç kişilik yemek çıkar. Yarım fincandan biraz az sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Etimizi atıyoruz. Yüksek ateşte kavurma işlemine başladık. Etimizin pişmesi dinlenmiş et olduğundan dolayı en fazla on dakika. Ama ben bunu pişmeyen et nasıl pişirilir? Kasaptan aldığınız et ola ki sertse nasıl yapmanız gerekiyor? Onu göstereceğim. Bu aşamada ete fazla dokunmayacağız. Et suyunu atmasın, bir kavrulsun. Ev ocaklarının ısısı düşük olduğundan dolayı et suyunu bıraksa da sorun yaşamazsınız. Ne yaparsınız? Kapağı kapatırsınız. Etin suyunu çekmesini beklersiniz. Hemen etimizi bir karıştıralım.
İçinde sadece yağ kalana kadar kavurma işlemine devam edeceğiz. Arkadaşlar sadece yağ kaldı. Gördüğünüz gibi et kavruldu. Aslında bu et pişti. Ama eğer etiniz sertse ne yapıyoruz? İçine iki su bardağı su ilave ediyoruz. Kaynayan su ilave ediyoruz. iki su bardağından aşağı ilave etmeyin. Ben et pişmiş olduğu için size göstermek için suyu az ilave ettim. Kapağı kapatıyoruz. Altını biraz kısıyoruz. Suyunu çekene kadar, içinde sadece yağ kalana kadar ne yapacağız? Kaynamasını bekleyeceğiz. Pişmesini bekleyeceğiz. Yemeğimizi gösterelim. İçinden çatırtılar geliyor. Sadece yağ kaldı. Şöyle bastığımız zaman etimiz dağılıyorsa pişmiş demektir. Havucunu atıyoruz. Şöyle bir iki dakika havucu bir kavuracağız. Daha iyi pişmesi için, daha çabuk pişmesi için. Bu yemeğin en büyük özelliklerinden biri de un kullanılmaz. Kendi suyunun rengi olur. Hafiften esmer bir rengi olacak. Havuçlarımızı da kavurduk. Soğanını ilave ediyoruz. Soğanları da iyice kavuracağız. Soğanlar biraz esmerleşecek. İçinde görünmeyecek. Sadece lezzet olacak. Rengi olacak. Soğanlarımız da iyice kavruldu. Hemen şöyle gösterelim. İçine kaynayan su ilave ediyoruz. Etin üstünü geçecek kadar suyu çok fazla abartmayacağız bunda. Bu e, su yemeği değil. Yemeğimiz kaynadı. Bezelyemizi dondan ilave ediyoruz. Çözdürmeden direkt atıyoruz. Etimizin rengini de gösterelim. Şimdi kaynamasını bekleyeceğiz. Bu kaynarken de patatesini kızartacağız. Yağımız soğuk olmayacak, soğuk olmayacak ki patates içine çekmesin, hamur gibi olmasın. Attığımız zaman hava kabarcıkları çıkmaya başlamış olacak. Altın sarısı rengine gelene kadar patateslerimizi kızartacağız. Ocağımızın altını kısmayacağız. Hemen patatesleri bir kontrol edelim. Gördüğünüz gibi altın sarısı rengine geldi. Bir yandan da ocağımızın altını kapatalım, yağımız yanmasın. Şimdi sıra geldi bu yemeğe iki aşamalı, istediğimiz şekilde yapmaya. Şöyle bir gösterelim. Yemeğimizin içinde çok az bir su kaldı. Tekrar rengini gösterelim. Tam bu aşamada yemeğimizin altını kapatıyoruz. İçine tuz atıyoruz. iki çay kaşığı.
Karıştırıyoruz. Kekiği atmıyorum. Kekiği en son atacağım. Sebebi ise kekik sıcaktan yağını bırakır, yemeği acılaştırır. Şimdi bu yemeği bu şekilde de sunabiliriz. Ne yaparız? Tabağımıza doldururuz. Üzerine patatesleri atarız. Ya da lokantalarda olduğu gibi tepsimize dökeriz. Kekiğini atarız. Patateslerin üzerine serperiz. Patatesleri özellikle suya değdirmiyoruz. Bunu önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında bir beş dakika ne yapacağız? Fırında göstereceğiz. Fırın lezzetini aldırıp tekrar çıkartacağız. Fırınımız sıcak. En üst bölüm atıyorum. Sadece hafiften bir fırın lezzeti alsın diye. beş dakika bir fırının kokusunu, lezzetini aldırdık. Sunuma geçiyoruz. Patateslerimiz suya değmiş olsaydı ne yapardı? Sönerdi, buruş buruş olurdu. Şimdi tam olması gerektiği gibi şöyle bir çevirelim. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.